Eskişehir Büyükşehir Belediyesi, Eskişehir Tepebaşı Belediyesi, Türkiye Diş Hekimleri Birliği ve Eskişehir Diş Hekimleri Odası birlikte olmak üzere böyle bir ağız diş sağlığı ile ilgili hareketli bir otobüs oluşturduk. Dün otobüs geldi buraya. Samandağ'dayız şu anda. Bu sabah da bütün temizlikleri, sterilizasyonları yapıp biraz sonra çalışmaya başlayacağız. Bugün üç kişiyiz. Sevgili Esra, sevgili Cenk ve ben olmak üzere bugün, bugün önümüzdeki günleri birlikte hareket edeceğiz. Gördüğüm kadarıyla çok talep var. İnsanların birikmiş sıkıntıları var. Tahmin ediyorum kliniği görünce herkes dişinin ağrısını fark etti ve dışarıda bekliyorlar. Biraz sonra onların tedavisine başlayacağız. Bir süre Samandağ'da kalacağız. Daha sonra gösterilen ilçelerde devam edeceğiz. Süresi yok bu otobüsün. İnsanların ihtiyacı bitinceye kadar bu otobüs hizmette olacak. Bu konuda bizlere yardımcı olan Büyükşehir Belediye'mize, Türk Diş Hekimler Birliği'ne ve Eskişehir Diş Hekimleri, Diş Hekimleri Odası ve bundan sonra Türkiye'nin her tarafından gelecek meslektaşlarımıza şimdiden teşekkür ediyoruz. Çünkü çok dua alacaklar.
Ayrıca tabii DİSİAD'a da teşekkür ediyoruz. E, malzemeleri bize e, temin ettikleri için. E, biz de Eskişehir Diş Hekimleri Odası olarak, Hekimleri Birliği olarak her türlü e, hizmete hazırız. Gönüllü hekimler e, kendi muayenehanelerini bırakıp e, birer haftayla burada e, görev alacaklar. Güzel bir hizmet olacak.